Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar. Bugün 5 Ocak 2022 Çağlar Durmaz yazıyor. Biz de sizlere sunuyoruz. Kendisine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bu iki günlük süreçte bayağı yoruldu kendisi. Bayağı tablolar hazırladı. Kurum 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 kurum. Hakikaten büyük bir alkış hak ediyor arkadaşlar. Çağlar Durmaz'ı biz de sizlerin önünde tekrardan alkışlıyoruz. Vakıflar Genel Müdürlüğü 10. iş kolunda olanlar için 1 Ocak 2022 sonrası brüt ve net tutarları hesapladı. 1 Ocak 2022 sonrası brüt ve net tutarları ile 22 gün işe giden Şubat 14 2022 maaş bordrosu sizlerle. Yol ücreti eklenmemiştir. İlden ile değişir. Yemek verilen yerlerde yemek ücreti ayrıca ödenmez arkadaşlar. Evet, kurum kurum sizlere 2022 yılının maaş bordrolarını sunmaya devam ediyoruz. Kaçırdıklarınız varsa muhakkak vardır arkadaşlar. Son 2 günde 30'a yakın video ekledik an itibariyle. Kesinlikle kaçırdıklarınız vardır. Eğer benim kurumumda neden yayınlamadınız derseniz muhtemelen sizin kurumunuzu yayınlamış olabiliriz. Kanalı biraz kurcalayın. Videonun altında Memurlar Haber yazan yere tıklayın. Son eklediğimiz 20-25 videoyu izleyin arkadaşlar. Aralarından seçin. Muhakkak vardır. Devam ediyorum. Vakıflar Genel Müdürlüğü 10. İş Kolu Ocak ayında zam alan bütün kurumların en düşük işçi yevmiyesi 201 lira 66 kuruş oldu. Bunun da neti %15 vergi diliminde 144 lira 17 kuruş oldu arkadaşlar. Bilginiz olsun. 30 günlük ikramiye 6049 lira 80 kuruş. Bunun %15 vergi diliminde neti 4325 lira 60 kuruş. 13 günlük tediye 2620 lira 58 kuruş. Bunun da neti 1874 lira 19 kuruş oldu. Sosyal yardım aylık 627 lira 14 kuruş. Bunun da neti 448 lira 35 kuruş oldu. Giyim yardımı yıllık 400 lira 51 kuruş. Bunun da neti 286 lira 33 kuruş oldu. Kıdem zammı bir yıl için 7 TL, bunun neti 5 lira oldu. 696 arkadaşlar için 2 Nisan 2018 tarihi baz alınacak. Yemek yardımı günlük 19 lira 16 kuruş. Bunun neti 14 lira 98 kuruş oldu. Yol ücreti günlük tek vasıta varsa 2, çift vasıta varsa 4 lira hariç bedel ödenecek. Fazla mesai 100 saatlik 53 lira 78 kuruş, %100 artırımlı 38 lira 45 kuruş bunun neti. Evlenme yardımı 354 lira 85 kuruş, bunun neti 352 lira 16 kuruş. Ek ödeme yıllık 1474 lira 40 kuruş, bunun neti 1054 lira 60 kuruş. Doğum yardımı 177 lira 53 kuruş, bunun neti 176 lira 18 kuruş arkadaşlar. Gel gelelim Vakıflar Genel Müdürlüğü 10 nolu iş kolunun maaş bordrosuna 14 Şubat 2022 tarihli. Günlük brüt 201 lira 66 kuruş, yemek yardımı 19 lira 16 kuruş, yol yardımı yok, hizmet zammı 7, sosyal yardım 627 lira 14 kuruş. Gün 31 günden hesaplandı 6251 lira 46 kuruş, yemek yardımı 22 günden hesaplandı 420 lira 52 kuruş.
Hizmet primi 3 yıldan 21 TL. Bunun neti 15 lira. Sosyal yardım 627 lira 14 kuruş. Hizmet zammı brüt 21. Engellilik durumu turuncu kısımda arkadaşlar. Eşiniz, anneniz, babanız, kendiniz, çocuklarınız engelliyse bu turuncu kısımdaki engelli derecesine göre maaşınız artar arkadaşlar. Devam ediyoruz. 7120 lira 90 kuruş. Aylık vergi matrahı 6112 lira 51 kuruş. Vergi oranı %15. Gelir vergisi 278 lira 87 kuruş. Damga vergisi 17 lira 75 kuruş. SSK payı 997 lira 70 kuruş. İşsizlik payı %1'den 71 lira 22 kuruş. Bireysel emeklilik sistemine dahilseniz 213 lira 66 kuruş kesiliyor. Sendikada 161 lira 33 kuruşu kesiyor. Net bu işçi arkadaşların alacağı ücret 5815 lira 89 kuruş. Besiniz varsa 5602 lira 24 kuruş. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Detayları vermeye devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla. Kanala abone olup bildirim zilini açmanız size çok şey katar. Bilginiz olsun. Abone olup bildirim zilini açın arkadaşlar.